Renkler, ışığın farklı dalga boylarına göre algıladığımız sonuçlarıdır. Işık, elektromanyetik spektrumun bir parçasıdır ve farklı dalga boylarına sahip farklı renklere neden olur. Gördüğümüz renkler aslında nesneler ışığı emer, yansıtır veya geçirirken oluşturdukları sonuçlardır. Beyaz ışık, tüm renkleri içeren bir karışımdır. Bir prizma veya yağmur damlacığı gibi şeffaf bir maddeye çarptığında, ışık dalga boylarına ayrışır. Bu ayrışma sonucunda görünen renk spektrumu oluşur. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Renkler aynı zamanda nesnelerin yüzeylerindeki pigmentler veya renk maddeleri tarafından da üretilebilir. Bir nesnenin rengi, yüzeyine düşen ışığın belli dalga boylarını emip diğerlerini yansıtarak oluşur. Örneğin bir elmanın kırmızı görünmesi, elmanın yüzeyinin kırmızı dalga boylarını yansıtması ve diğer dalga boylarını emmesiyle gerçekleşir. Sonuç olarak renkler ışığın özelliklerine, yüzey özelliklerine ve algılamamıza bağlı olarak ortaya çıkar. Işık ve nesnelerin etkileşimi sayesinde renklerin güzel ve çeşitli dünyasını deneyimliyoruz.